Merhaba arkadaşlar, Abdülkerim Gür ben. Bu örnek T Y T sorularını ve çözümlerini incelemeden iki bin yirmi beş T Y T'ye girmeyin. Bu videoların daha fazlası için YouTube kanalıma bekliyorum. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum. Biyoloji T Y T deneme video çözüm dört. İnsan vücudunda aşağıda verilen maddelerin hangisi düzenleyici değildir? Protein düzenleyicidir, vitamin düzenleyicidir, steroid düzenleyicidir, mineral iyonları düzenleyicidir, glikoz düzenleyici değil, enerji verici olarak kullanılır. Sorumuzun doğru yanıtı E seçeneği olur arkadaşlar. Bir ekosistemde varlıkları belirlenen canlılarından hangilerinde saprofit beslenme gerçekleşir? Saprofitlik çürükçüllüktür. Şapkalı mantarlarda ve limon küfünde çürükçül beslenme vardır. Fitoplanktonlar fotoototroftur. Zooplanktonlar heterotroftur. Sorumuzun doğru yanıtı bir iki A seçeneği olur arkadaşlar. Steroidler için özelliklerinden hangileri her zaman doğrudur? Kolesterol hücre zarının yapısına her zaman katılmaz. Bitki hücrelerinin zarlarında kolesterol yoktur. Enerji vermek üzere yıkılmaz. Yağda çözünen vitaminler olarak sitoplazmada bulunur, doğrudur. Fosfolipit moleküllerinin arasından geçerek hücreye alınır, doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı üç dört C seçeneği olur arkadaşlar. Bir bitki hücresinde aşağıdaki organellerin hangisinde yalnız amino asit kalıntıları arasında peptitleşme gerçekleşir? Peptitleşme amino asitleri birbirine bağlar, yani peptitleşme protein sentezinde gerçekleşir. Protein sentezinin yapıldığı organel ribozomdur. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olur arkadaşlar. Bakteriler, arkeler ve ökaryot hücreler için aşağıdaki özelliklerin hangisi ortak değildir? Bunlar canlı hücrelerdir. Glikolizle enerji üretimi vardır. Glikoz moleküllerinin fazlasını glikojen halinde hepsi depolamaz. Bakterilerde, arkelerde, ökaryotlardan, mantarlarda, hayvanlarda varken bitkilerde glikojen yoktur. D N A'larını yarı korunumlu olarak eşlerler, doğrudur. Proteinleri kodlayan D N A molekülü bulundururlar, doğrudur. Plazma zarları ve çok sayıda ribozomları vardır, doğrudur. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneği olur arkadaşlar.
Canlılarla ilgili olarak özelliklerinden hangileri memelilere özgüdür? Ter bezlerinin varlığı memelilere özgüdür. Kaslı diyafram memelilere özgüdür. Akciğer solunumu amfibilerde, sürüngenlerde, kuşlarda ve memelilerde vardır. Dişilerinde süt bezlerinin varlığı memelilere özgüdür. Sorumuzun doğru yanıtı bir, iki, dört D seçeneği olur arkadaşlar. Arkadaşlarım, videomu beğenip kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayalım. Teşekkür ediyorum.